Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir T Y T deneme sınavında sorduğu soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. A B C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakam ve A B C üç basamaklı, B C iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere bir f fonksiyonu f A B C eşittir A B C artı B C artı C biçimde tanımlanıyor. Bununla ilgili de bir örnek vermiş arkadaşlar. Buna göre f A B C eksi f B A C eşittir beş yüz altmış eşitliği sağlayan en büyük A B C doğal sayısı için A, B ve C rakamlarının toplamı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi f A B C'yi şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. A B C artı B C artı C şeklinde yazdım arkadaşlar. Eksi e, ikinci fonksiyonu yazıyorum arkadaşlar. B A C artı A C artı C eşittir beş yüz altmışmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları şu şekilde yazmak istiyorum. yüz A artı on B artı C artı B C'yi de aynı şekilde arkadaşlar. on B artı C artı C var arkadaşlar. Eksi e, burası da yüz B artı on A artı C şeklinde oldu arkadaşlar. Bu da şimdi A C'yi yazıyorum arkadaşlar. on A artı C artı buradaki C'yi yazıyorum arkadaşlar. Eşittir beş yüz altmışmış. Buna göre arkadaşlar burası ne olacak? yüz A var burada. Artı B'ler arkadaşlar yirmi B. Artı C'ler kaç tane oldu arkadaşlar? üç tane de C var. Eksi burada kaç B var arkadaşlar? yüz B var sadece. Artı on A kaç tane arkadaşlar? iki tane var arkadaşlar. Toplamları yirmi A'dır. Artı C kaç tane arkadaşlar? Burada da üç tane C var. Eşittir beş yüz altmışmış. Buna göre eksiyi paranteze dağıtıyorum arkadaşlar. yüz A artı yirmi B artı üç C eksi yüz B eksi yirmi A eksi üç C oldu arkadaşlar. O da eşittir beş yüz altmışmış. Buradan üç C'leri sadeleştiriyorum arkadaşlar. yüz A'dan da yirmi A'yı çıkarıyorum arkadaşlar. seksen A kaldı burası. Eksi bakın arkadaşlar yirmi B burada. Eksi yüz B burada. Burası da seksen eksi seksen B olacak. O da eşittir beş yüz altmışmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar seksen parantezine alırsam eğer A eksi B olacak burası parantez içerisinde beş yüz altmış oldu arkadaşlar. Buradan seksen ile sadeleştirirsem eğer A eksi B'yi yedi buluyorum arkadaşlar. Şimdi bizden en büyük A B C toplamını istediği için arkadaşlar A'ya dokuz veriyorum arkadaşlar. B'ye de iki veriyorum arkadaşlar. dokuz eksi iki eşittir yedi olacak. Yani şimdi A B'yi bulduk arkadaşlar. Yani A B'yi şu şekilde yazarsam doksan iki oldu. C kaldı arkadaşlar. Bizden en büyük istediği için ve rakamları bakın birbirinden farklıymış. Bunun için e, C'yi de en büyük olarak sekiz alabilirim arkadaşlar. dokuz alamam. A ile eşit olacak onun için. Bunun için bulduğumuz A B C ne olacak arkadaşlar? dokuz yüz yirmi sekiz olacak. Bunların toplamı da ne olacaktır? Bakın on, on dokuz oldu. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar.